Bugün evet Battalgazi Esnaf ve Sanatkarlar Odamızı Battalgazi Kaymakamımız Sayın Abdülkadir Bey'le Belediye Başkanımız Osman Bey'in bizleri ziyaret etmesi ziyadesiyle camiamızı onurlandırmıştır. Bu ziyaretlerinden dolayı kendilerine teşekkür ederim. Allah razı olsun. İnşallah bundan sonraki süreçlerde de evet bizim sanayi sitesi problemimiz var. Büyük adımlar atılıyor. Onları çözme noktasında gayretleri var. Özellikle Sivas Anıtlar Kurulu aracılığıyla. İnşallah problemler kısa zamanda çözülecek. Hiç endişemiz yok. Bizler de esnaf ve sanatkarlar camiası olarak elimizden ne geliyorsa yapmaya her zaman hazırız. Bundan sonraki süreçte de inşallah üzerimize ne düşüyorsa yapacağız. Bu ziyaretlerinden dolayı camiam adına teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Battalgazi'mizin Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanımızı dördüncü defa seçilmesinden ötürü tekrar kendisine bu süreçte hayırlı hizmetler yapmalarını bu temennide bulunmak üzere kendilerini ziyaret ettik. Eski Malatya kadim bir yer. Tarihin, medeniyetin, kültürün buluşmuş olduğu mekanlardan bir tanesi. Bizim de bu tarihimizi, kültürümüzü ayağa kaldırmak, medeniyetimizi yaşatmak, dışarıya tanıtma noktasında Eski Malatya'mıza çalışmalar yapmamız gerekiyor. Bu bir vebali sorumluluktur. Bu vebali sorumluluğu yerine getirme noktasında özellikle Sayın Kaymakamımızın da sağ olsun burada kendilerine şükranlarımı arz ediyorum. Tarih ve kültürel mirasımızı ayağa kaldırma noktasında neler yapabiliriz? Bunun çalışmalarını beraber yaptık ve Bismillah diyerek Eski Malatya Meydanı'nı düzenleme kararı almıştık. Arkadaşlarımız bugün Sivas'tan gelen ekibi, heyeti meydanı gezdirecekler. İnşallah yakın zamanda ihalesini yapıp Eski Malatya'ya Bismillah deyip önemli bir taş koymaya çalışacağız. İnşallah bu süreç içerisinde tabii projemiz bütüncül bir proje. Bütün surları ayağa kaldırmak, surların etrafını boşaltmak, sur içinde geçen Ankara ziyaretimizde kentsel dönüşümleri nasıl gerçekleştirebiliriz bunun çalışmalarını yapıyoruz. İnşallah bu çalışmalarla biraz önce sizin de söylediğiniz, yani bizim can damarımız, esnafımız ve sanatkarımız tabii bir toplum Esnaf ve sanatkarsız düşünülemez. İnşallah arkadaşlar çalışmalarımızı başlattılar. Bilim Sanayi Bakanımızla da görüştük. Eski Malatya'nın içerisindeki sanayi inşallah çevre yoluna yakın bir yere taşırsak ki arkadaşlar çalışıyorlar dediğim gibi. Eski Malatya'yı biraz daha rahatlatacağız. Ve imar noktasında da sıkışmış bir mekan. Bu noktada da arkadaşlarımız çalışmalar yapıyorlar. Üniversitesiyle, yeni yapılacak alanlarıyla Eski Malatya için bir kıvılcım olacak tabii. İnşallah Eski Malatya'ya özelde özel bir ilgi alaka gösteriyoruz. Genelde de Battalgazi ilçesinde esnafın sorunlarını, problemlerini çözme noktasında sürekli desteğimiz sizinle beraber. Rabbim görevinizi hayırlı eylesin. Rabbim utandırmasın.